Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Saat 4. Lüks Yalova Seyahat. Yalova, Gebze, Harem, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Lüks Yalova Seyahat. Yalova, Trabzon, Hopa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Daha Turizm saat 4. Saat 4. Kamil Koç. Astor Turizm. Konya, Afyon, Kütahya, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Saat 4. Az Kahramanmaraş, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4. Uşak Anadolu Turizm. Kütahya, Uşak, Çevril, Denizli, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 2 Pamukkale karşı karşıya. Pamukkale Turizm, İstanbul, Çerkezköy, Saray, Vize, Demir TV iyi yolculuklar diler. 2 Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, Çanakkale, Biga. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 4. Kale Seyahat, Soma Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4. Villa İstanbul. Sakarya VIP Turizm. Villa İstanbul, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 4. Gülaras, Adana, Osmaniye, Adıyaman, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4. Kamil Koç Adapazarı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 4.
Saat 4, 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm, Uludağ Turizm, Kamil Koç, Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ayvalık Sarımsaklı. Saat 4, Lüks Aksel Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4, Lüks Aksel Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4, Cizre İtimat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Kuşadası. Cizre İtimat. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, Kuşadası. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, Moskova, Plovdiv, Sofya, Bulgaristan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sakarya VIP Turizm. Saat 4. Kale Seyahat İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 16.10 Esadaş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.14. Efe Tur İzmit Gölcük Adapazarı. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 BB Bas. Saat 16.16 Lüks Aksel İstanbul Çorlu. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 Cizre İtimat.
Saat 16.16 Isparta Petrol Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Isparta Petrol, Efe Tur, Sakarya VIP Turizm. Pamukkale Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat 16.16. Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 16.16 Kale Seyahat İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 Giresun Kaptanoğlu Turizm. As Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.16 Soma Seyahat. Soma Kırkağaç Bergama Demir TV iyi yolculuklar diler. Cizre İtimat. Rize Ses Turizm. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Giresun Kaptanoğlu Turizm, Giresun. Samsun, Ordu, Giresun. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.23. Düzce Güven. Demir TV iyi yolculuklar diler. Düzce Ereğli Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanoğlu Turizm. Teşekkür ederim. İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 16.26. Metro Turizm. Manisa, İzmir, Turgutlu. Hatay Gökbey Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Günsaç, Esadaş, Hatay Gökbey Turizm. Saat 4.30 Astor Turizm, Hatay Has Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Malatya Beydağ Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 4.30. Başkent Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Çanakkale. Saat 4.30. VIP Kahramanmaraş Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Kahramanmaraş Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.